My dear brothers and sisters, I am honored to speak at this historic General Conference commemorating Joseph Smith's first vision of God the Father and his Son, Jesus Christ, in what is, without question, a sacred grove.
Sevgili kardeşlerim, Joseph Smith'in Tanrı Baba ve oğlu İsa Mesih'in geldiği, şüphesiz bir mukaddes koru olan yerdeki ilk görümünü andığımız bu tarihi genel konferansta konuşmaktan onur duyuyorum.
That vision was a magnificent beginning to the restoration of the gospel and all that unfolded from the Book of Mormon, the return of priesthood authority and keys, and organization of the Lord's true church, temples of God, and prophets and apostles who lead the work in these latter days.
Bu görüm, sevindirici haberin iade edilişinin ve Mormon kitabından rahiplik yetkisinin ve anahtarlarının geri verilişine, Rabbin gerçek kilisesinin kurulmasına, Tanrı'nın tapınaklarına ve bu son zamanlarda bu işe liderlik eden peygamberlere ve havarilere kadar ortaya çıkan her şeyin muhteşem bir başlangıcıydı.
By divine design, ancient prophets of God, when moved upon by the Holy Ghost, prophesied of the restoration and what was to come in our day, the last dispensation and the fullness of times.
Tanrı'nın ilahi tasarımı sayesinde Tanrı'nın eski peygamberleri, kutsal ruhtan aldıkları telkinlerle iade ediliş ve zamanların dolduğu son düzenleme dönemi olan günümüzde neler olacağı hakkında peygamberlikte bulunmuşlardır.
The very work fired the souls of the early seers.
Bu gerçek iş, ilk görenlerin ruhlarını ateşlemiştir.
Generations of time, they foretold, dreamed, envisioned, and prophesied the future of God's kingdom on earth that Isaiah called marvelous work and a wonder.
Kuşaklar boyunca onlar, Yeşaya'nın harika ve şaşılacak iş diye tabir ettiği Tanrı'nın yeryüzündeki gelecek krallığı hakkında önceden haber verdiler. Hayaller kurdular, zihinlerinde canlandırdılar ve peygamberlikte bulundular.
The prophecies that have been fulfilled by the restoration of the fullness of the gospel of Jesus Christ, including the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, are many.
İsa Mesih'in son zaman Azizler Kilisesi de dahil olmak üzere İsa Mesih'in sevindirici haberinin tamamının iade edilişi sayesinde yerine gelen peygamberlikler çoktur.
Today, however, I will highlight only a few of my favorites.
Fakat bugün en çok sevdiğim peygamberliklerden birkaçının üzerinde duracağım.
These were taught to me by my dear primary teachers and at the knee of my angel mother.
Bunlar bana sevgili ilköğretim öğretmenlerim tarafından ve melek annemin dizlerindeyken öğretildi.
Daniel, who staved off lions by his faith in the Lord Jesus Christ and the intercession of God's ministering angels, was one who saw our day in vision.
Rab, İsa Mesih'e olan inancıyla ve Tanrı'nın koruyucu meleklerinin aracılığıyla aslanları bertaraf eden Daniel, bir görümde günümüzü görenlerden biriydi.
Interpreting a dream for Babylonian King Nebuchadnezzar, Daniel prophesied the Lord's church would rise in the last days as a small stone cut out of the mountain without hand.
Daniel, Babil kralı Nebukadnezar için bir rüya yorumlarken, insan eli değmeden dağdan kesilen küçük taş gibi Rabbin kilisesinin son zamanlarda yükseleceğine dair peygamberlikte bulundu. İnsan eli değmeden, yani ilahi bir müdahaleyle Rabbin kilisesi bütün dünyayı doldurana kadar büyüyecek, hiçbir zaman yıkılmayacaktı, sonsuza dek sürmek için.
Without hand, meaning by divine intervention, the Lord's church would increase in magnitude until it fills the whole earth, never to be destroyed, but to stand forever. It is a profound witness that Daniel's words are being fulfilled by members of the church all over the world are watching the conference today.
Dünyanın dört bir tarafında kilise üyelerinin bugün konferansı izlemesi ve dinlemesi, Daniel'in sözlerinin yer, yerine getiriliyor olmasına dair güçlü bir kanıttır. Sadık Havari Petrus, dünyanın başlangıcından beri bildirildiği gibi her şeyin yeniden geri verileceği zamanları açıklamıştır.
Devoted Apostle Peter described times of restitution of all things the world began. The Apostle Paul wrote that in the fullness of time, God would gather into one all things in Christ, Jesus Christ himself being the chief cornerstone.
Havari Pavlus zamanların dolmasıyla ilgili şunları yazdı. Tanrı her şeyi Mesih'te birleştirecek. Köşe taşı İsa Mesih'in kendisidir. Bu peygamberlikleri Roma, İtalya Tapınağı'nın ada, adama törenine katıldığım zaman çok güçlü bir şekilde hissettim.
I felt those prophecies so strongly when I participated in the dedication of the Rome, Italy Temple.
Oradaki bütün peygamberler ve havariler tıpkı Petrus ve Pavlus gibi dünyanın fidyeyle kurtaranı İsa Mesih hakkında tanıklığını paylaşıyordu.
All of the prophets and apostles were there, bearing testimony of Jesus Christ, the Redeemer of the world, as Peter and Paul.
Kilise bu geri verilişin yaşayan bir örneğidir.
The church is a living example of restitution, brothers and sisters, and our members are witnesses of those divine prophecies long ago.
Kardeşlerimiz ve üyelerimiz uzun zaman önce verilen bu ilahi peygamberliklerin şahitleridir. Mısırlı Yusuf son zamanlarla ilgili şöyle peygamberlikte bulundu.
Joseph of Egypt prophesied in the latter days, a seer shall the Lord my God raise up, who shall be a choice seer unto the fruit of my loins, for he shall do
Rab Tanrım soyumun meyveleri için seçkin bir gören çıkaracak. Çünkü o Rabbin işini yapacak. İade ediliş döneminin peygamberi Joseph Smith işte o görendir.
Joseph Smith, the prophet of the restoration, was that seer.
Vahiyci Yuhanna her şeye gücü yetenin iade edilişin önemli parçalarını beraberinde getiren bir meleği hakkında şu kelimelerle peygamberlikte bulundu.
John the Revelator prophesied of an angel of the Almighty bringing together important elements of the restoration with these words.
Bundan sonra göğün ortasında uçan başka bir melek gördüm.
And I saw another angel fly in the midst of heaven, having the everlasting gospel to each unto them that dwell on earth, every nation,
Yeryüzünde yaşayanlara, her ulusa, her sülaleye, her dile, her halka iletmek üzere sonsuza dek kalıcı olan sevindirici haberi getiriyordu.
tongue, and people.
O melek Moroni'ydi.
Moroni was that angel.
Mormon kitabında kaydedildiği gibi günümüzü gördü.
He saw our day as recorded in the Book of Mormon.
Tekrarlanan görümlerde İsa Mesih hakkında başka bir tanıklık olan Mormon kitabının çevirisi de dahil olmak üzere Joseph Smith'i hizmeti için hazırladı.
Repeated appearances, he prepared Joseph Smith for his ministry, including of the Book of Mormon, another testament of Jesus Christ.
Diğer peygamberler de günümüz hakkında önceden haber verdi.
Other prophets foretold of our day.
Malaki, İlya'nın ataların yüreğini çocuklara ve çocukların yüreğini de atalarına döndüreceği hakkında konuştu.
Malachi spoke of Elijah turning the heart of the fathers to the children and the heart of the children to their fathers.
İlya geldi ve sonuç olarak bugün dünyanın birçok noktasında yüz altmış sekiz tane tapınağımız var.
Elijah has come, and as a result, today we have one hundred sixty-eight temples dotting the earth.
Her tapınak kutsal, kutsal antlaşmaları yapan ve kendileri ve ölmüş olan ataları için kutsal törenleri alan layık üyelere hizmet eder.
Each temple serves worthy members, making sacred covenants and receiving blessed ordinances on behalf of themselves and their deceased ancestors.
Malaki tarafından tanımlanan bu kutsal iş, yaratıcının çocuklarının sonsuz kaderiyle ilgili planının temelidir.
This sacred work described by Malachi is central to the Creator's plan for the eternal destiny of his children.
Bizler, peygamberlikte bulunmuş olan o zamanda yaşıyoruz.
We live in that time prophesied.
Bizler, İsa Mesih'in ikinci gelişine öncülük etmekle görevlendirilmiş olan halkız.
We are the people charged with ushering in the second coming of Jesus Christ.
Bizler, sonsuz sevindirici haberin hakikatlerini, antlaşmalarını ve vaatlerini işitecek olan ve onları kucaklayacak olan Tanrı'nın çocuklarını bir araya toplamalıyız.
We are together God's children, those who will hear and embrace the truths, covenants, and promises of the everlasting gospel.
Başkan Nelson bunu bugün dünyadaki en büyük davet, en büyük dava ve en büyük iştir diye tanımlar.
Nelson calls it the greatest challenge, the greatest cause, and the greatest work on the earth today.
Bu mucize hakkında şahitliğimi paylaşırım.
Of that miracle I bear my witness.
Başkan Russell M. Nelson'dan gelen bir görevle bu yılın Şubat ayında Durban Güney Afrika Tapınağı'nı adadım.
By assignment from President Russell M. Nelson, in January of this year, I dedicated the Durban, South Africa.
Bütün hayatım boyunca hatırlayacağım bir gündü.
It was a day I will remember all my life.
Yeremya'nın uzun zaman önce birinizi bir kentten, ikinizi bir aileden şeklinde peygamberlikte bulunduğu gibi sevindirici haber için gelmiş üyelerle birlikteydim.
I was with believers who Jeremiah prophesied long ago, one of a city and two of a family.
İsa Mesih'in öğretisi, Tanrı'nın oğulları, kızları ve sevindirici haberin kardeşleri olarak hepimizi tüm dünyada birleştirmektedir.
The doctrine of Jesus Christ is uniting all of us throughout the world as sons and daughters of God.
As brothers and sisters,
Nasıl göründüğümüze ve veya ne giyindiğimize bakılmaksızın biz başlangıçtan beri ve şu anda ailesinin kutsal tapınak antlaşmalarını yapıp tutarak yeniden bir araya gelmesini planlayan cennetteki babanın halkıyız.
regardless of how we look or dress, we are one was and is for his family to be reunited by making and keeping sacred temple covenants.
bin sekiz yüz otuz dört yılında Kirtland, Ohio'daki bir okul binasında rahiplik sahibi olanların küçük bir toplantısında Peygamber Joseph şöyle peygamberlikte bulundu.
To a small gathering in Kirtland, Ohio, in thirty-four, the prophet Joseph prophesied, "It is only a little handful of you see here, but this church will fill and South It will fill the world.
Bu akşam burada rahipliğin sadece küçük bir avuç dolusu kadar insan olduğunu görüyorsunuz. Ama bu kilis, kilise Kuzey ve Güney Amerika'yı dolduracak, dünyayı dolduracaktır, dedi.
In recent years, I have traveled throughout the world members of the church.
Son yıllarda kilise üyeleriyle görüşmek üzere dünyanın dört bir yanına seyahat ettim.
The brethren of the Quorum of the Twelve have had similar assignments.
on ikiler kurulundaki kardeşlerimin de benzer görevleri vardı.
Still, who can keep up with the schedule of our dear President Nelson has traveled in his first two years as president of the church, has taken the saints in thirty and U S territories to witness of the living.
Ama sevgili Peygamberimiz Başkan Nelson'ın programına kim ayak uydurabilir ki? Kilise başkanı olarak ilk iki yılında yaşayan Mesih'e şahitlik etmek üzere otuz iki ülke ve A B D topraklarında azizlerle buluşmak için seyahat etti. Genç bir beyken görev çağrımı aldığım zamanı hatırlıyorum.
I remember when I received my mission call as a young man.
Babam, erkek kardeşim ve kayınbiraderim gibi Almanya'da hizmet etmek istiyordum.
I wanted to serve in Germany like my father, brother, brother-in-law.
Kimsenin eve gelmesini beklemeden posta kutusuna koştum ve çağrı mektubunu açtım.
Not waiting for anyone to get home, I rushed to the mailbox
Merkezi New York City olan Doğu Eyaletleri Görev Bölgesi'ne çağrıldığımı okudum.
that I had been called to the Eastern States Mission, headquartered in New York.
Hayal kırıklığına uğramıştım. Bu yüzden içeri girdim ve teselli bulmak için kutsal yazılarımı açtım.
I was disappointed. So I went inside and opened my scriptures.
Öğreti ve antlaşmaları okumaya başladım.
I began to read in the Doctrine and Covenants.
Bakın ve görün, bu yerde, çevredeki bölgelerde benim çok halkım var ve bu doğu memleketindeki çevre bölgelerde etkili kapılar açılacak,
Behold, lo, I have much people in this place. Regions round about, effectual door shall be opened in the regions round about in this eastern.
diyordu. Peygamber Joseph Smith'e bin sekiz yüz otuz üçte verilen bu peygamberlik bana yönelik bir vahiydi.
That prophecy given to the prophet Joseph Smith, eighteen thirty-three, revelation.
O zaman Rabbin hizmet etmemi istediği doğu, doğru görev bölgesi, bölgesine çağrıldığımı anladım.
I knew then I had been called to the exact mission wanted me to serve in.
Cennetteki babamızın Joseph Smith ile konuşup sevgili oğlum budur sözlerini söylediğinde gerçekleşen iade ediliş ve onun heyecanlı başlangıcını öğrettim.
I taught the restoration and the dramatic beginning the words to Joseph Smith and said, "This is my beloved son."
İsa Mesih'in doğumundan yedi yüz yıldan daha uzun bir süre önceki Yeşaya'nın peygamberliği tüm kilise için büyük önem taşır.
Great significance for the whole church is the prophecy of Isaiah, given more than seven hundred years before the birth of
Rabbin tapınağının dağı son günlerde dağların başı üzerine kurulacak.
And it shall come to pass in the last days, the mountain of the Lord's house shall be established in the top Of the mountains, and all nations shall flow.
Oraya akın edecek ulusların hepsi. Bugün zihnimde milyonlarca üyemizin ve arkadaşımızın televizyon, internet veya başka yollarla elektronik olarak bu konferansa bağlandığını canlandırıyorum.
In my mind today, I millions of our members and friends connected to these proceedings by television, internet, and other means.
Sanki birlikte dağların başı üzerinde oturmuşuz gibi, burası doğru yer diyerek peygambere özgü sözleri söyleyen Brigham Young'dı.
We are sitting down as if in the It was Brigham Young who spoke the prophetic words, "This is the right place."
Bazıları benim önce atalarım olan azizler Rocky Mountains'ta yeryüzündeki uluslara emirler veren Rabbin isteği ve zevkine göre Siyon'u kurmaya çalıştılar.
The saints, some of pioneers, in the Rocky Mountains through the will and pleasure of him who dictates the nation's.
Bugün milyonlarca ziyaretçinin ilgisini çeken kutsal bir yerde duruyorum.
Stand today on sacred ground that is drawing millions.
iki bin iki yılında Salt Lake City şehri kış olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yaptı.
In two thousand two, Salt Lake City hosted the Winter Olympic Games.
Tabernacle Korosu açılış töreninde şarkılar söyledi ve kilisemiz pek çok ulustan gelen konuklar ve katılımcılar için konserler ve programlar sundu.
The Tabernacle Choir the opening ceremonies, and the church offered concerts and programs for guests and participants from many.
Dünya çapında yayınlanan gece haberlerinin arka planındaki tapınağı gördüğümü her zaman hatırlayacağım.
I will always remember the background of the nightly news broadcasts worldwide.
Yıllar içerisinde Birleşik Devletler'in başkanları, krallar, hakimler, başbakanlar, büyükelçiler ve pek çok ülkenin yetkilileri Salt Lake City şehrine gelerek liderlerimizle tanıştılar.
Over the years, presidents of the United States, kings, judges, prime ministers, ambassadors from many lands have come to Salt Lake City and
Başkan Nelson, ırkla ilgili ayrımcılık olmaksızın kendisini eşit hak haklara adayan ve bir Birleşik Devletler Kuruluşu olan siyahi insanların gelişmesi için ulusal birlik liderlerine ev sahipliği yaptı.
President Nelson hosted the National Association for the Advancement of Colored People, United States organization committed to equal rights without discrimination race.
Başkan Nelson'ın dünyada daha fazla medeniyet ve ırksal uyum çağrısında bulunmak için bu liderlerle omuz omuza durduğunu hatırlıyorum.
I remember standing shoulder to shoulder with these leaders President Nelson joined them in calling for greater civility and racial harmony in the world.
Daha pek çok kişi tapınak meydanına geldi ve kilise liderleriyle toplantı yaptı.
Many more came to the square and met in council with church leaders.
Örneğin geçtiğimiz yıl sadece birkaçını söylemek gerekirse New York şehri dışında ilk defa gerçekleştirilen ve küresel bir toplantı olan Birleşmiş Milletler altmış sekizinci Sivil Toplum Konferansı'nı ağırladık.
Past year, we welcomed the United Nations sixty-eighth Civil Society global gathering and the first of its kind outside.
Vietnam Diyanet İşleri Komitesi, Küba, Filipinler, Arjantin, Romanya, Sudan, Katar ve Suudi Arabistan büyükelçileriyle elçileriyle bir araya geldik.
We met with Vietnam's Committee on Religious Affairs, ambassadors from Cuba, the Philippines, Argentina, Romania, Sudan, Qatar, and Saudi Arabia.
Dünya Müslüman Birliği Genel Sekreterini de ağırladık.
We also welcomed the Secretary General of the Muslim World.
Açıkladığım şey son zamanlarda ulusların Rabbin tapınağının kurulduğu dağa akacağına dair Yeşaya'nın peygamberliğinin yerine geliyor oluşudur.
What I am describing is a fulfillment of Isaiah's prophecy. In the last days, nations shall flow unto the mountain
Büyük Salt Lake Tapınağı bütün heybeti ve yüceliğiyle şehrin merkezinde durmaktadır.
Great Salt Lake Temple stands in the center.
Of that.
Yerimiz muhteşem olsa da insanların ilgisini çeken bu manzara değildir.
It is not the landscape that has drawn people.
İsa Mesih'in Son Zaman Azizler Kilisesi'nin ve onun halkının ruhunda, gelişmesinde, iyiliğinde ve cömertliğinde ortaya çıkan temiz inancın özüdür.
It is the essence of pure religion exhibited in the spirit, generosity of the Church of Jesus Christ of Latter-day and its people.
Bizim sevgimiz Tanrı'nın sevdiği gibidir. Ve yükümlülük altında olduğumuz daha yüksek bir amaç, Joseph Smith'in söylediği Mesih'in amacıdır.
Our love as God loves, commitment to a higher cause, what Joseph Smith called the cause of Christ.
Kurtarıcının ne zaman döneceğini bilmiyoruz.
We do not know when the Savior will return, but this we do know.
Ama şunu biliyoruz. Onu konuk etmeye layık olmak için yürekte ve akılda hazırlıklı olmalıyız.
Be prepared in heart and mind to receive him and honor to be part of all that was prophesied.
Ve çok uzun zaman önce peygamberlikte bulunan her şeyin bir parçası olmaktan onur duymalıyız. Tanıklık ederim ki Başkan Russell M.
I testify that President Russell M.
Nelson, Rabbin yeryüzündeki peygamberidir.
Nelson is the Lord's prophet on earth, and at his side are
Ve onun yanındaki havariler Tanrı tarafından çağrılmıştır. Ve peygamberler, görenler ve vahiy bildirenler olarak desteklenmişlerdir.
sustained as prophets, seers, and revelators, and brothers and sisters, the restoration.
Ve sevgili kardeşlerim, iade ediliş devam etmektedir. Sözlerimi doğru olduğuna tanıklık ettiğim Joseph Smith'in peygamberliğiyle bitiriyorum.
I close with the prophecy of Joseph Smith, words that I testify.
Kutsal olmayan hiçbir el bu işin ilerleyişini durduramaz.
No empowered hand can stop
Zulümler şiddetlenebilir, şiddetlenebilir, başıbozukluklar birleşebilir, ordular toplanabilir, iftiralar atılabilir.
persecutions may rage, mobs may combine, armies may assemble, calumny may, but the truth of God will go forth boldly, nobly,
Fakat Tanrı'dan gelen hakikat, cesaretle, asaletle ve bağımsız olarak her kıtaya girinceye, her iklim bölgesini ziyaret edilinceye, her ülkeyi silip süpürünceye ve her kulağı çınlatıncaya kadar Tanrı'nın amaçları başarı, başarıya ulaşıncaya ve Büyük Yehova bu iş tamamlanmıştır deyinceye kadar ilerleyecektir.
till it has penetrated every, visited every clime, swept every country, until the purpose of God shall be accomplished, and the great Jehovah shall say, is done. I so testify that these prophecies of Joseph Smith are being fulfilled.
Ben de böyle tanıklık ederim ki Joseph Smith'in bu peygamberlikleri yerine gelmektedir. Sizlere söz veriyorum ki sevgili peygamberimiz Başkan Russell M.
I promise as you follow the inspired counsel of our dear prophet, President Russell M.
Nelson'ın, onun danışmanlarının, havarilerin ve diğer kilise liderlerinin ilham aldıkları öğütleri takip ettikçe ve günümüzü önceden bildiren eski peygamberlere dikkat ettikçe, yüreğinizin ve ruhunuzun derinliklerinde iade edilişin ruhu ve emeğiyle doldurulacaksınız.
Nelson, his counselors, the apostles, and other church leaders, and as you pay heed to the ancient foretold of our day, you will be filled deep in your heart and soul spirit work of the restoration.
Sizlere söz veriyorum ki hayatlarınızda Tanrı'nın elini göreceksiniz.
I promise you lives
Onun teşviklerini işitecek ve onun sevgisini hissedeceksiniz.
and feel his in the name of Jesus Christ.
Onun eşsiz sevgisinin kanıtı olarak, onun sevindirici haberinin ve onun kilisesinin iade edilişi için olan şükranlarımla İsa Mesih'in adıyla amin.
Gratitude for the evidence of his Amen.